Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ünlü futbolcu Mesut Özil Fenerbahçe ile anlaştı. Fenerbahçe ile anlaşan Mesut Özil ailesiyle birlikte İstanbul'a döndü ve uçaktan çekildiği bir karesini Instagram hesabından hayranlarıyla paylaştı. Mesut Özil, Aminegülşe ve kızıyla olan bu fotoğrafına kısa sürede yüzlerce beğeni ve yorum geldi.